Şehrin zamanı bir atık su. İçi plastik, teneke, hortum, demir, çivi, deterjan dolu. Tepenin üstünde zaman bir akarsu. Dokunmadığı, şekillendirmediği hiçbir taş yolunda yok. Bilmek yalnızca bir dere, bir ağaç, bir ot olarak var olmak demek. Derenin yolunda tanımadığı bir taş yok. Taşın tanımadığı zaman, otun tanımadığı rüzgar, kuşun tanımadığı ağaç yok. Bilmek için fazlası değil, azı gerek. Bir yamaçta zaman geçirmek, azalmak, sadeleşmek, eksilmek.